Vallahi şimdi kim dedim? Nikah gördüm.
Hiç gel dedi mi?
Demedi.
Vallahi bunun hesabını soralım ya. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir güzellikle daha birlikteyiz. Yani hem de iki tane güzide kardeşimizin aynı anda iki kardeşin nikah merasimlerini birlikte icra edeceğiz inşallah. Ben e, teşriflerinizden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu nikah merasiminin öncelikle iki güzide ailemizin iki güzide yavrusu için hayırlara vesile kılmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. E, tabii günlerin e, öneminden ziyade e, insanların mutluluğu, huzuru her şeyden çok daha önemli. İnşallah bu özel günde, bu güzel günde bu özelliği, bu güzelliği hiç bozmadan ömür boyu mutluluk içerisinde, huzur içerisinde, sağlık içerisinde bir ömür sürerler diye dua ediyoruz bir suyu hürmetine. Herkesten bu gençlerimiz için hayır dua bekliyoruz inşallah. Ben e, bu merasimin tekrar gençlerimiz için, aileleri için hayırlara vesile kılmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hiçbir etki altında kalmadan hür iradenizle Sayın Serkan Hüseyin Özçelik ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Kabul ediyorum.
Hı?
Elim dolu. Herkesin eli dolu, kalkışıyor.
Elim üstüne vuruyorum.
He?
Alıyorsunuz değil mi şeyi? Sayın Her- Serkan Hüseyin Özçelik, hiçbir etki altında kalmadan özgür iradenizle Sayın Fatma Gül Kaya ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet, kabul ediyorum.
Şahitler nerede? Ee, çok değerli şahitlerimiz var. Sayın Kadriye Kılbaş, Sayın İsmet Uzunoğlu. Değerli şahitlerimiz, siz de bu evlilik akdine şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum. Saygıdeğer misafirlerimiz, e, gençlerimizin ve çok değerli şahitlerimizin evetlerini duydunuz. Siz saygıdeğer misafirlerimiz, çok değerli şahitlerimiz huzurunda medeni kanunumuzun verdiği yetkiye dayanarak bu özel günde, bu güzel günde, bu özel insanların nikahını kıymaktan ben de gerçekten bahtiyarlığımı, mutluluğumu ifade ederek sözlerimi bitirmek istiyorum. Cenab-ı Allah hayırlı, uğurlu, mübarek etsin. Cenab-ı Allah her şeyi gönüllerince olsun diyorum. Tekrar.
Fatma Gül ayağına bas.
Yedi bile herhalde. Yok. Garibim de masum masum durur gel gel.
Ben demedim valla. Ben demedim.
Cüzdanı beraber takdim edelim değil mi? Nikahı da kıyalım. Bu nikahı özel kılan bir unsur daha var. Bizim e, gerçekten çok sevdiğimiz e, çalışma arkadaşımızın e, evladının nişanı olması, pardon, düğünü, nikahı olması, yine çok sevdiğimiz Sayın Müdürümüzün evlatlarının e, nikahı olması. Ben tekrar e, huzurlu, mutluluklu bir mutluluk içerisinde bir ömür diliyorum gençlerimize ve diğer iki tane diğer e, iki güzide evladımızın e, huzurlarınızda nikah akdine geçmek istiyorum ben. Hazırız. Sayın Ayşegül Uzunoğlu, hiçbir etki altında kalmadan özgür iradeniz ile Sayın Sercan Özçelik ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Sercan Özçelik, hiçbir etki altında kalmadan hür iradeniz ile Sayın Ayşegül Uzunoğlu ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet, kabul ediyorum.
Ee, iki tane çok değerli şahidimiz var. Sayın Nazif Kaya ve Sayın Mehmet Kamil Paşaoğlu. Değerli şahitlerimiz, sizler de bu evlilik akdine şahitlik ediyor musunuz?
Evet, ediyoruz.
Evet, ediyoruz.
Peşin bastım. Evet, aynen.
Ablası, orada kaynanası kopya veriyor, burada ablası kopya veriyor. Ee, ömür boyu sürmesini, huzur içerisinde, sağlık içerisinde sürmesi temennisiyle evlilik cüzdanını her iki gencimize hayırlı takdim ediyorum. Şimdi geliyorum. Tebrik ediyorum. Şöyle mi? Tebrik ediyorum.
Şöyle bir poz alalım.
Şöyle mi?
Evet, Fatma onu da tutar.
Şöyle, şöyle.
Damatlar da tutsun.
Şöyle.
Evet. Tamam. Tamam mı? Tamam, tamam. Tamam, teşekkürler başkanım. <laughs> Yeter, yeter.
Biz teşekkür ederiz.
Tamam başkanım.
Evet.
Ses biraz yüksek olursa.
on bir on bir on birde nikahınızı kıydırdınız. Neler söyleyeceksiniz? Nereden geliyor bu çılgınlık?
Arka taraf biraz sessiz.
Çok mutluyuz. Ee, böyle bir güne iki, iki beraber,
İki kardeş.
iki kardeş beraber paylaştık. Çok güzel bir duygu. Herkese tavsiye ediyoruz.
Neden on bir on bir olsun istediniz?
Özel olsun diye.
Yani inşallah yüzyıl geçiririz. Öyle diyoruz.
Başladık.
Ee, biz çok mutluyuz. Böyle güzel bir günde mutluluğumuzu daim etmek istedik. İnşallah böyle de devam eder.
Unutulmaz bir gün olmasını istedik. İnşallah böyle mutlu devam ederiz. Teşekkürler.
on bir iki bin on bir. Bir daha, bir daha, bir daha başkanım, bir daha.
Evet, bir daha alalım.
Bir daha.
iki
on bir, on bir, iki bin on bir.
Alkış.
Yeter mi? Bir daha diyelim.
yirmi, yirmi beş. Teşekkür ederim. Ayşegül Uzunoğlu.
Alkış, alkış, alkış.